Baba sınavda 20 soru vardı. En zor 2 soru vardı. Sınıfta hiç kimse bilemedi. Sadece 2 kişi bilebildi. Onlardan biri de tabii ki de bendim. Kerim bak 5 yanlışı vardı ama gitmiş annesine full çıkardım demiş.
Süreyya.
Aa, Pofidi'yi buldun mu? Neredeymiş?
Çöpte, kağıtların altında. Biri yanlışlıkla atmış zar.
Sen ödevlerini yapıyordun. Belki de onların çöplerinin altına falan karışmış olmasın. Fark etmedim belki de. Hı? Çünkü odana da bak demiştik sana.
Bilmem herhalde.
Anne sonra babasıyla konuşsun.
Demir her zaman tavındayken dövülür. Ne anlatıyordun sen? Hı? Arkadaşın mı? Yalan söylemesi mi yoksa karneye kötü not alması mı daha kötü?
Yalan söylemesi.
Aferin. Aferin. Bak şunu hiç unutma. Yalan insanın kurdudur. Ortaya çıkmasa da insanı kemirir durur ki illaki ortaya çıkar. Büyüğü, küçüğü, pembesi, beyazı falan da olmaz.
Ya Emir'cim. Bilhassa babaannen çok hassastır bu konuda.
Kesinlikle. Kesinlikle bak babanla amcan ne güzel biliyorlar öyle olduğunu. Ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Bu çatımın altında gizliyi, saklıyı, yalanı, dolanı hiç sevmem. En övündüğüm tarafım da sözümün senet olmasıdır. O arkadaşın şimdi karneyi alınca başını öne eğecek. Ne diyecek? Sen hayatında hiç başkalarının önünde boynunu eğmeyecek şekilde yaşa.
Eş, arkadaş. Yemek yesek mi acaba biraz beraber? Ben de bulunduğuma göre herhalde bir sorun kalmamıştır. Ha? Şey yoksa ben yiyeceğim.
Abi ya, şu Akif'in iş yerindeki pozisyon hala boşta yer.